Sıcak bir gelişme, bir son dakika gelişmesi efendim. CHP'li 3 isme ihraç kararı istendi. Şimdi hemen detayları için Ankara'ya dönüyoruz. Muhabir arkadaşımız Gül Gündüz telefon hattımızda. Detaylar için seni dinliyoruz Gül.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Özgür Özel A takımı MYK'yı topladı. Gündemlerden biri de Manavgat'taki o rüşvet görüntüleriydi. İşte bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi harekete geçti. İsmi geçen Engin Tüter, Cengiz Coşar ve Hüseyin Cem Gül kesin ihraç istemiyle disipline sevkine karar verdi MYK. Bir yandan da aynı zamanda soruşturmanın selameti açısından belediye meclis grubundan 7 kişinin gözaltına alınması, bu meclis üyesi listelerinin oluşturulmasında dahli olmaları nedeniyle de hem belediye başkanı Niyazi Nefi Kara ve önceki dönem belediye başkanı Şükrü Sözen'in de üyelikleri askıya alındı. MYK'da alınan kararla bir kez daha hatırlatalım. Hem 3 isim ihraç istemiyle disipline sevk edildi, hem de belediye başkanı Niyazi Nefi Kara ve önceki dönem belediye başkanı Şükrü Sözen'in üyelikleri de bu süreç boyunca askıya alındı.